Kibir konusu cehenneme gireceklerin bir özelliği olmuş oluyor. Bunun tam tersi de tevazu da cennet ehlinin vasfı, cennete girdiren özelliklerden olmuş oluyor. Şimdi bu okuyacağımız <clears throat> hadisi şerifte yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyuracak. Fakat bu hadisi kutsi. Ne demek hadisi kutsi? Hadis-i şerif manası da telaffuz ediş biçimi de Peygamberimize ait. Hadis bunlara diyoruz. Ancak manası Allah'a ait, telaffuz ediş biçimi Peygamberimize ait olanlara da hadisi kutsi diyoruz. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Bu bir hadisi kutsi. Gâlallahu azze ve celle. Allah şöyle buyurdu. El izzu izari vel kibriyâ ridai. Bu izzet, yücelik, kudret sahibi olmak benim izarımdır. Böyle bu Arapların altta giymiş olduğu elbiseye izar deniliyor. O kibir, yani yücelik, ululuk, büyüklük de o benim ridamdır. O üst tarafa giyilen elbise. Yani Allahu Teala bizim çok rahat anlayabileceğimiz, yani bir anlamda bu benim elbisem. Yani anlayalım diye böyle bir izah ediyor. Bu benim elbisem. Yani böyle bir elbiseyi bir başkası giymeye çalışırsa, ya benim elbisemi nasıl giyersin? Bu büyüklük, ululuk, yücelik, kudret sahibi olmak, bu Allah'a ait bir elbise. Bunu kimse giyemez. Femen naze'ani fi vahidin minhuma, şayet benimle rekabet eden olur, o benim büyüklüğümü, yüceliğimi, kudretimi, güçlü kuvvetli, yüce oluşumu böyle kişi kendisine mal etmeye çalışır, efendim buna el koymaya çalışır ise, kibirlenirse, efendim mağrur olursa, insanlara tepeden bakar ise, gururlu kibirli olursa, fakat azzebtuhu, muhakkak ki ben ona azap ederim diyor. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu bütün kainatın sahibi, varın yoğun her şeyin sahibi, bizi yaratan Allahu Teala, yücelikse Allah'a aittir. Kudretse Allah'a aittir. Efendim kibir edilecekse, yani övünülecekse Allah'a aittir. Dolayısıyla biz zaten atılmış bir sudan, pis bir sudan yaratıldık. İnsanın yaratılışı ne ki? İnsan geriye dönüp baktığı zaman, doğduğu zaman her şeye muhtacız. Af buyurun, altımıza yapıyoruz. Efendim yiyemiyoruz, annemiz yediriyor, içiriyor. Ağzında alıyor, çiğniyor, çiğniyor. Sonra bizim ağzımıza veriyor. Biz bakıma muhtacız, ağlıyoruz, efendim korunmaya muhtacız. İnsanın yaratılışı böyle, hep böyle muhtaç durumda. Dolayısıyla muhtaç durumda yaratılan bir insan nasıl kainatın sahibinin o büyük vasfına, sıfatına kibir etmeye, gururlanmaya, yüce olmaya, kudret sahibi olmaya nasıl tenezzül edebilir? İşte bundan dolayı zerre kadar kibir kimin kalbinde varsa Allah onu cennete koymaz diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok ciddi ikazı var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kibrin her çeşidinden korusun, muhafaza eylesin.